Arkadaşlar, sıcak bir Ankara akşamından sizlere tekrardan merhaba. Yaş problemleriyle ilgili yine soru çözelim. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bir annenin yaşı oğlunun yaşının 5 katından bir fazladır. Şimdi bunu burada kime x diyeceğiz? Bak, buna mı diyeceğiz? Hayır, tabii oğlunun yaşına x diyeceğiz. Ne diyor? Oğlunun yaşının 5 katından mantıksal olarak da annenin yaşı daha büyük olmalı, değil mi? Hı. Bu oğlunun yaşı x, annesinin yaşı ne? 5x artı. Anne ile oğlunun yaşları toplamı 43'müş. Bunların ikisini toplayacağız. Değil mi? Tamam. Yapalım. Zaten denklem hazır olduktan sonra hiçbir problem yok. Aynen. Oğlunun yaşı x dedik. 5x artı 1 dedik. X'ini topladık. X 7 bulduk. Bize ne sormuştu? Hemen soruya dönüyorsunuz. Anne ile oğlanın, annenin yaşı değil mi? Annenin yaşı neydi? 5x artı 1'di. 5 kere 7 35. Bir daha. Doğru cevap ne olacak? E şıkkı olacak. Evet. Şimdi Özlem ile Nagihan'ın yaşları toplamı 40'mış. 5 yıl sonra Nagihan'ın yaşının, yani şuradaki eklere dikkat edeceksiniz. Bakın yaşının 2 katının 5 fazlası. Özlem'in yaşının 3 katının eşit olacağına göre diyor. Özlem bugün kaç yaşında? Şimdi yaşları toplamı belliyse, değil mi? Ve sınıf mevcudu toplamı belli. Erkek öğrenci, kız öğrenci verirse birine x, diğerine 40 eksi x diyeceğiz. Önce burada buna karar vermemiz gerekiyor. Tüm problemlerde bu böyle. Çözüme geçelim. Aynen. 5 yıl sonra ne olacak? Değil mi? Bugün arkadaşlar şöyle şu şekilde tablonuzu oluşturun mutlaka. Tamam mı? Şekil veya tablo oluşturun. Yani sadece yaş problemlerinde değil, birçok problemde işinize yarar. Özlem'in yaşını x dedik. Nagihan'ın da 40 eksi x olacak. Bu da buraları parantezli yazmaya özen göstereceksiniz. Yani şunlar parantezli. Belki bir şeyin katının bir şeyi bir şey olacak. Değil mi? Bu niye 45 oldu? Artı 5 eklersen 5 olur. Tamam mı?
Devam edelim şimdi. 5 yıl sonra ne olacak? 5 yıl sonra Nagihan'la efendim Özlem'e eklenmeyecek mi? Zaten biz burada ekledik. Biri x artı 5, birisi 45 eksi x olacak. Dikkat edin. Nagihan'ın yaşının diyor. Nagihan'ın yaşı nedir? 45 eksi x'tir. 2 katının 5 fazlası. Özlem'in yaşının 3 katına eşit. Bakın parantezi kullanmazsanız 3x artı 5 olarak kalır. Hayatta cevaba ulaşamazsınız. Bu birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denkleme dönüştü. Gerekli dağıtmaları yaparken en başlarda böyle ok kullanın. Sonra hızlanınca biter. Anlatabiliyor muyum? Şöyle oklar kullanalım. Dağıtmalarımızı yaptık. X 16. Ama x'i bulduk. Bize soruda ne demişti? Hemen bakalım. Tutalım. Evet. Soruda Özlem'in bugünkü yaşını sormuştu. Yani zaten onu bulduk. Değil mi? Cevap ne olacak? B şıkkı olacak. Evet. Üçüncü soruya geçelim. Murat ile Hakan'ın arkadaşlar bakın 30 kere söylemeye gerek yok değil mi? Yani yaşları toplamı verildiyse hızları toplamı, efendim işte parasının toplamı şu bu, birine x, diğerine 25 eksi diyor. Şimdi burada Murat'a x diyelim. <clears throat> Evet. Hakan'ın yaşına da 25 eksi x diyelim. 3 yıl önceki yaşları toplamı. Bakın 3 yıl önce diyor. O zaman eksi 3 alacağız değil mi? X eksi 3 Murat 25'ten 3 çıkarsa 22 eksi. Bakın yaşları farkının iki katından bir fazla gidiyor. Zaten sorun şurada. Analiz yaparsak önce burada nx diyeceğim. 1. Sonra bununla ilgili bize iki katından bir fazlası, 3 yarısının 4 fazlası tarzı şeyler söylediği zaman bunu olduğu gibi uygulayacağım. Murat'ın Hakan'dan yaşça, bakın bir ipucu daha vermiş. Murat'ın Hakan'dan yaşça daha büyük olduğu biliniyormuş. Bakın 3 tane veri var. Murat kaç yaşında? Bu 3 veriyi güzel yerleştirirseniz bu soruyu kaçırmanıza imkan yok. Şimdi yaşları demiştik değil mi? 25 eksi x. Yaşları farkı nedir? X eksi, bakın neden bunu böyle yaptım? Murat'ın Hakan'dan yaşça büyük olduğunu biliyorum. Murat daha büyük yaşta. Yani şimdi şöyle düşünün. 25 eksi x eksi x deseydim burası ne olacaktı? 25 eksi 2x olacaktı. Yani tam tersi. Şimdi burada sonuca ulaşamazdınız. Tamam. Bu bilgiyi boşuna vermiyor. Her verdiği bilgi kullanılacak. Devam edelim. Yaşları toplamı 25. Zaten söylemiştim. Yaşları farkı 2x eksi 25. 3 yıl önce ne olacak? 19. Yaşları farkı ne olacak? 2x eksi 25. Şimdi yaş toplamı ile ilgili bir bilgi vermiştik. Değil mi? Dikkat edilirse yaş farkı yıllara göre değişmeyecek. Bununla ilgili bir sorun yok. Değil mi? Yani ona demiyoruz. Evet. Şimdi soruda verilen bilgiyle denklemi kuralım. 3 yıl önce yaş toplamı 2 çarpı 3 yıl önceki yaş farkı artı 1. Tamam. Yerine koyduk. Yerine koyduk. X'i 17 bulduk. Soruyu tamamını okumamız gerekiyor. Değil mi? Soru okumadan önce ben az önce ne yaptım? 25'ten de 3'ü çıkardım. Evet. Yani soruyu tam olarak bir kere okuyorsunuz. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Daha sonra bütün verileri tak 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 yerine yerleştiriyorsunuz. Özellikle yapıyorum bazı şeyleri. Lütfen siz bunlara takılmayın. Evet. Bir soru daha çözelim bu video için. Kapatalım. Bir anne 48 yaşında, kızı 16 yaşındadır. Güzel. Kaç yıl önce annenin yaşı kızının yaşının 5 katı? Şimdi yıla x diyeceğim o zaman, değil mi? Burada bilinmeyen ne? Kaç yıl zaten söylüyor. Şimdi 5 katıymış. Şimdi hemen küçük tablomuzu bugün x yıl önce hangi soru gelirse gelsin önce bugünle ilgili bir şey varsa tabii. Değil mi? Ama mutlaka bugünle ilgili bağlantı kurmanız gerekir. Anlık bir durum. Çünkü zamanla ilgili bir şey. Annenin yaşı 48, kızının yaşı 16 idi. X yıl önce diyor. Biliyor muyum? Hayır. 48 eksi yıl x olmalı. Değil mi anneninki? Kızınınki de 16 eksi x. Zaten söylüyor. 5 katıymış. Kimin? Annesinin mi? Olabilir mi? Mantıksal olarak anne daha mı büyük olabilir mi? Hayır. Çocuk daha küçüktür. Evet. Gerekli işlemleri dediğim gibi bunları parantezli yazacaksınız. Bakın çözüm esnasında parantez kullanılacak. Buradan x ne çıkar? 4x eşittir 32. Değil mi? Cevap ne olacak? 8. Bu neydi? Ne sormuştu? Bazen soruda geriye dönüp bakın neyi sorduğunu. Kızının kaç yıl önce annenin yaşı, kızının yaşının 5 katı. Yani kızı 8 yaşındayken annesi onun 5 katı.
Evet. Sevgili arkadaşlar, ders çalışmayı ihmal etmiyorsunuz. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz her türlü soru için lütfen YouTube'da yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'da, Twitter'da DM'den istediğinizi sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir ay içerisinde de lütfen şu TYT olayını mutlaka bitirin. Mutlaka. Hoşçakalın.